Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu bölümümüzde, bu videomuzda renk geçişini göstereceğim size. Yani kusursuz bir renk geçişi için ne yapmalıyız? Şurası benim başlangıç ve bitiş yerim. Gördüğünüz gibi herhangi bir potluk, herhangi bir sırıtma fark edilmiyor. Daha net görünsün diye ben burada biraz zıt renkler kullandım. Bu renklerin üzerine, daha doğrusu çantanın ağız kısmına tekrar yeşil yapacağım. Birlikte başlayalım istiyorum. Hem başlangıç tiyolarını vereceğim. Nasıl başladığımı göstereceğim. Şimdi şu son rengimin ipini ben şuradan kopardım 20 santimetre bırakarak. Yeşili başlarken öncelikle şurada bir kilitli bir düğüm yapalım birlikte. Şu şekilde bir düğüm yaptım. Bunu başlarken kullanacağım. Şu şekilde. Bakın burada bağlama işlemi yapmadım. Çakma sık iğneyi bitirdim. Şuraya bağlayacağım. Onu bağlarken altta da göstermiştim gerçi. Tekrar göstermek istiyorum. Şu ilmeğimi başlangıç çakma sık iğnesinin içinden, ortasından arkaya alacağım. Şu şekilde arkaya aldım. Bakın burada kaynaştırma yapmış oldum yani. Şu örgünün ön tarafında görünen şu kaydırma zinciri de göstereceğimiz için bu ilmeği arkaya almak zorundayım. Yani şu çizginin devamı için. Sırıtmaması için yani. Şimdi yeni rengi başlayacağız. Yeni rengi başlarken şu aradaki boşluktan yeni rengimi şöyle düşünün.
Şunu bakın. Şimdi arka kısmı kullanacağım için, şu kısmı arka kısmını kullanacağım için, şu kaydırma zinciri önde kalacağı için ne yapacağım? Şu arka kısmındaki çakma sık iğnenin arka kısmındaki ilmekten tığımı geçirdim ve arkaya aldığım ilmeğin ikisinin içinden geçirdim. Şimdi şu kilitli yeni rengimi, ilmeğini oradan şu şekilde aldım. Şöyle içinden geçirdim. Bakın. İpim, bitiş ipim arkada. Yeni kilitli ipimin ucu arkada ve başladığım rengimin kullanacağım ipi de arkada. Şimdi bunu şu şekilde ikisini, fazla iplerimin ikisini şöyle elimde tutuyorum ve yeni sırama, yani yıldız sırasına başlayacağım. İki tane zincir çekiyorum. Daha önce de söylemiştim. Şu şekilde ilk çektiğim zincirin içine battım. Bir ilmek çıkardım. Şu arkaya aldığım bir önceki rengin ilmeğinin içinden geçirdim. Üçüncüsünü aldım. Dördüncüsünü çakma sık iğnenin başlangıcındakini kullanarak, arka kısmındaki ilmeği kullanarak çıkardım. Beşincisini çakma sık iğnenin ortası, yani iki çakma sık iğnenin, iki çakma sık iğne grubunun ortasındaki aradaki ilmeği kullandım ve 5 tane oldu. İlk başlangıç yıldızımızın bacağı 5 taneydi. Topladım ve kapattım. İkincisini birlikte yapalım. Tekrar ikinci ve daha sonraki yıldızların bacakları biliyorsunuz 6 bacaklı olacak. Daha önceki yaptığımız sistem burası. Yeni bir şey yok. 4, 5 ve 6. Topluyorum ve kapatıyorum.
Bakın. Şu ana hat başlangıç bitiş noktası burada. Şimdi bu yıldızları yaparak dönerek geleceğiz. Burada tekrar kapatma işlemini uygulayacağız. Onu da göstereceğim size. Devam edeceğiz bu şekilde.